Güneş atom büyüklüğünde olsaydı Samanyolu galaksisi ne kadar büyük olurdu? Yıldızımız Güneş, orta büyüklükte bir yıldızdır. Güneş'in çapı 1,4 milyon kilometredir. Samanyolu'nun çapı ise 100.000 ışık yılıdır. Bir ışık yılı 9,46 trilyon kilometredir. Yani bir ışık yılı uzaklığa 6 milyon 757 bin 143 güneş sığdırabilirsiniz. 100.000 ışık yılı genişliğindeki Samanyolu'na 6 trilyon 757 milyar 143 milyon güneş sığdırılabilir. Yani güneş bir atom kadar küçük olduğunda Samanyolu galaksisi 6 trilyon 757 milyar 143 milyon atom kadar büyük olurdu. Bir santimetre 100 milyon atom içerir. Bu da 67.571 santimetre uzunluğunda bir yer kaplayacaktır. Yani yaklaşık olarak 676 metre. Güneş bir atom kadar küçük olduğunda Samanyolu galaksisi 676 metre çapında bir daire kadar büyük olacaktır.